Yaptığınız en ilginç yer neresiydi?
En son kumsalda.
Ya Allah, neden?
Askerlik yapıyordum. <laughs> Uçakta utandığım için <laughs> poşete işedim.
Çişinizi yaptığınız en ilginç yer neresiydi?
İşte burası.
Ya hadi ya. Çok sinirlendim.
Yok be. Abi duvar kenarı.
Efendim çişinizi yaptığınız en ilginç yer neresiydi?
Asma kenarıdır ve asma kenarı ve diğer taraflar. İyi günler.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu konuda bak yalnız olamam ya. Bu konuda yalnız olamam. Sizlerle gerçekten çocukluğumdan bir anı paylaşacağım. Hiç sokakta oyun oynarken bir su isterdiniz annenizden. Bir işte bakkala gitmek için topunuz patlardı. Bakkal parası isterdiniz. Giderdiniz kapıya çalardınız. Artık çalma şu kapıyı be derdi.
Hı hı.
Evet,
Bu oluyor muydu? Sizin başınıza da gelen bir şey mi bu?
Çok fazla diyordu.
Evet.
Heh.
Evet.
Hiç peki o yüzden böyle mahallede, her mahallede böyle bir tane kenar köşe bir yer olur ya. Mahallede hiç dışarıya işer miydiniz? Çocukken, sokakta oynarken.
Evet. Evet.
Hayır şöyle bizim sitenin içi full tanıdık olduğu için herhangi birinin evine girer yapardık biz. Herkes birbirini tanıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi yani cinsiyetçilik yapmıyorum da yani sizin için zaten zor. Birazcık erkeklereydi sorum. Erkekler genellikle direkt sokağa yaparlardı yani.
Bizim direkt parkta işeme yerimiz vardı. <laughs> İşeme köşemiz vardı.
Anladım.
İnanılmaz.
Cami duvarı.
Abi sanayinin duvarı.
Çocukken bu arada söylediğim şey yani 12-13 yaşına kadar falan.
<laughs> Cami duvarı.
Deniz. <laughs> Ya ben buna başka cevap veremem.
Ya deniz neden deniz ya?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Denize işemek bana gerçekten çok iğrenç geliyor.
Bana da.
Bana da öyle geliyor.
2 dakika sonra ya birader 2 dakika sonra iki kulaç atacaksın, orada su yutacaksın.
Gerçekten iğrenç.
Kendi çişini yutuyorsun lan. Belki milleti ya bir de bunların bir üst seviyesi gerçekten nightmare, insane seviye havuza işeyenler var. Onlar çok daha kötü.
Veremeyeceğim çünkü. <laughs> Ama burası değil.
Çişinizi yaptığınız en ilginç yer neresiydi?
Açıkta. Denizin açında.
Bravo dayı.
Efendim merhaba.
Merhabalar.
Çişinizi yaptığınız en ilginç yer neresiydi?
Şimdi şöyle, bira içersen çüküne, rakı içersen yıldızlara bakarsın.
Ne alaka ya?
Esra niye bu kadar yükseldin ama?
Tamam, bira içince evet çişimiz geliyor.
ya.
Okey tamam. Nereye işeyeceksin? Yani nereye dedik ya.
<laughs> Allah Allah.
Yatak odasında bir bayanın üzerine işedim.
<laughs>
Ya bu zaten fantaziymiş. Benim de haberim yoktu o güne kadar. Bana öyle söyledi. Zaten lavaboya sıkışmıştım. Ben de yani reddetmedim. Tabii canım. Bunun için para ödeyenler bile var.
Abi otobandaydık. Duracağımız hiçbir yer yok. Ama hiçbir yer. Bir tane su şişesi vardı. İçine işedim, yolun kenarına attım ben de. Taşıyordu abi. Yarım küçük şişeydi. Sıktım. Geri doldurdum, attım yolun kenarına. Yavaş yavaş. Döktüm geri doldurdum. Döktüm geri doldurdum.
Arabanın içinde mi işediniz?
Aynen abi. Güzeldi, konforluydu. Tavsiye ederim herkese. Yapın.
Arkadaşım aşağıda yatıyordu damdan aşağıya. Onun üstüne işemiştim.
Vallahi.
Oğlum bu geçen videoda çiş diyen adam değil mi?
Evet.
Evet.
Hatay çarşıda. Şimdi de Hatay.
Aynen.
Bak plajda yakalamışlar şimdi. İskenderun falan galiba burası. O adam lan bu.
Adamın neden koptuğu anlaşıldı ama.
Az önce de çiş dedi, güldü bu adam. İnanılmaz koptu kendi kendine. Şimdi de çişinizi yaptığınız en absürt yer neresi diyor. Arkadaşımın üstüne içeydim damdan diyor.
Aşağıya. Onun üstüne işemiştim.
Sarı mikrofon bırakmıyor yakasını.
Vallahi havuzda yaptım en son.
Çişi mi? En absürt yer ne?
Baba havuzda neden ya?
Vallahi havuzda yaptım en son.
Delireceğim.
Çişi mi? En absürt yer nereye yaptım?
Barça'nın yeni transferi havuzda işediğin acı.
Vallahi havuzda yaptım en son.
Çişi mi? En absürt yer nereye yaptım? En ilginç yer. Yalan söylemeyeyim, mezarlığa işedim. <laughs> Mezarlığa işedim. Korkudan.
Çişinizi yaptığınız en ilginç yer.
Ses sadece bana mı soldan geliyor şu an?
Bir başla tekrar bir.
<laughs> Mezarlığa işedim. Korkudan.
Aynen.
Hayır.
Çişinizi yaptığınız en ilginç yer.
Aynen, sadece sende.
Hayır ben de
Hayır burada da sola. Yok yok arkadaşlar, videoda buradan sonrasında videonun gariplik var.
Liman İşletme Müdürlüğü'nden emekli.
Düzeldi.
Denizin içi başka. Abi salınca bir de ısıtıyor. <laughs> Güzel oluyor yani.
Cami duvarı. Cami duvarı. Çok mu sıkışmıştınız?
Abi bırak Allah aşkına.
Ağacın altına.
Vallahi ben balkondan aşağı işedim. En tuhafı bu oldu. Başka da
Çişinizi yaptığınız en ilginç yer neresiydi?
Cidden <laughs> garip bir soruymuş. Yani çok <laughs> garip yerlerde yaptım.
Sarı mikrofon.
Nerelerde yaptın abi? Bu kadar açıklayamayacak kadar nerede yapmış olabilirsin ya?
Video önerisinde bulunabilir miyim Efe Uygaç?
Bulun.
Tepki kolik o mu bu mu?
Tepki kolik o mu bu mu?